Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Ali Kaya ve Süleyman Karaca ile Ramazan alışverişini sunar.
Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları kabul etsin. Ali abi yine yeni bir gün, hafif soğuk bir gün.
Evet, bugün hava çok soğuk.
Evet.
Ramazan'ın en soğuk günü bugüne gelir Süleyman'cığım.
Evet, gerçekten öyle.
Bugün neredeyiz? Konya'nın kalbindeyiz.
Kesinlikle öyle.
Burası Zafer Meydanı.
Zafer. Evet.
Çocukluğumun geçtiği yer. Sen de çocukluğun burada geçmiştir.
Kesinlikle. Burada çok üniversiteye geldiğim zamanlar yeri gösterelim Harun'um.
Konya'nın kalbi Zafer. Evet, şöyle bakıyorsun. Evet.
Evet, burası Zafer Şubemiz.
Bak otobüs, bak bak.
Bak otobüstekiler de akşam izleyin, tamam mı?
Harun otobüse, Harun. Otobüse el salla. Ha.
Hadi görüşürüz. Otobüsten de bizleri izliyorlar.
Evet.
Yani burası Zafer Ali abi. Şöyle gösterdik.
Evet, Zafer. Evet, şöyle bakıyorsun.
Abi içeride inanılmaz bekleyenler var.
Şu an çok kalabalık bir şey geçiyor. Bak bak.
İçeri girelim. Merhaba paşam, içeri geçelim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen geçiyoruz. Bir ön alkışı buradan alıyoruz bizi bekleyenlerden.
Naci Şimşek.
Naci, hangi okuldasın?
Naci çoktan da bekliyor burada.
Hoca Can Fen Yıldız İlkokulu.
Arkadaşlarına bir el salla, hayırlı Ramazanlar de Naci.
Hayırlı Ramazanlar.
Recep hediye alalım buraya bir tane.
Evet, evet.
Selamünaleyküm.
Çikolata geldi, eyvallah.
Al kardeşim.
Hemen sizi de tanıyalım.
Teşekkürler. Halit Şimşek, Naci'nin babasıyım. Naci özellikle sizin için geldi.
Sağ olsun, o bizi çok seviyoruz.
Ali abisini dedi, Süleyman abim çok seviyorum baba götürür müsün dedi. Sizin için geldik.
Araba var mı araba? Bir tane araba ver.
Harikasın Naci, süpersin.
Araba ver, araba ver bir tane Naci'ye.
Maşallah. Bir de araba vereceğiz. Abi burada kızımızla da sen tanış hala, çocuklar bir yol verelim.
Merhabalar. İsmin ne?
İsmim Serra Sergül.
Serra Sevgi.
Evet.
Serra. Sen hangi okuldasın Serra?
Selçuklu Belediyesi İmam Hatip Ortaokulu.
Arkadaşlarına bir el sal, hayırlı Ramazanlar mesela.
Hayırlı Ramazanlar.
Evet, evet.
Al şunu da abi.
Teşekkür ederim.
İyi Ramazanlar.
Bir de sen de Serra araba bir
Teşekkür ederim.
Evet, tanıyalım.
çikolata ver.
Ali Sergül, Serra'nın babasıyım. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hayırlı Ramazanlar, harikasınız. İçeri girelim mi artık?
Şey girelim.
Bir alkış koparabilir miyiz oradan? Bir alkış koparalım, bir alkış koparalım.
Geliyor. Geliyor, geliyor.
Abi ben şu hanımefendiyle başlıyorum. Merhabalar.
Gel.
Merhabalar.
Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederiz, iyiyiz.
Hemen tanıyalım sizleri.
Ben Bedriye Dağar.
Bedriye Hanım.
Ha.
Nasıl gidiyor mübarek Ramazan?
İyi gidiyor ya.
Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Buradan selam göndereceğimiz kimseler var mı?
Vallahi çocuklarıma selam gönder.
Evet, hediyemizi alıyoruz.
Hediye alalım.
Hayırlı Ramazanlarınız olsun.
Süleyman.
Abi merhaba. Hemen seni tanıyalım.
Merhaba.
İsim nedir?
Eşref Harmancı.
Bir Ramazan mesajı alalım.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar. Abi sana da şöyle hemen soda hediyemizi verdik. İyi Ramazanlar. Ali abi sendeyiz.
Buradayız. Bak bebek var daha.
Abi bir dakika.
Bak.
Han nerede bebek?
Burada bak bak bak.
Böyle bir şey olamaz ya.
Öncelikle öyle ağlıyor. Bizi bekliyor bebek. Bak.
Abi böyle maşallah diyelim, seyircilerim de maşallah desin.
Aa. Sakin sakin.
Hemen tanıyalım sizi.
Ben Hava.
Kaç çocuk var?
İki tane.
Maşallah maşallah. Ailemize bir hediye alıyoruz. Efendim hayırlı Ramazanlar.
Çok teşekkür ederim.
Nereliyiz?
Konyalıyız.
Konya'ya.
Sarayönü.
Konya'ya. Evet.
Bebek ver bir tane. Bebek ver.
Kaç aylık bu da böyle?
Beş aylık.
Özel bir şey var değil mi?
Çantana şey
Evet.
Uyuyordu ya o yüzden.
Evet. Bebek var. Bebeğimizi verdik. Senin adın adı ne?
Deren.
Deren. Nasılsınız?
İyiyim hamdolsun.
Siz nerelisiniz?
Konyalıyız.
Yerlisi.
Konyalıyız, yerlisi.
Eskiden çocukluğumuzda
Öyle mi?
Konya'nın yerlisi.
iftarda ne yenirdi?
Oo, her şey yerdik.
Her şey.
Vardı.
Hepsi vardı tabii.
Bereketli miydi?
Her ne dedinse ne dedinse.
Şimdiki yok mu teyze?
Yok şimdi yok. Şimdi herkes unuttu onları filan.
Yok değil mi?
Yapma.
Neleri korona girdi yerini unuttular.
Ne vardı mesela? Ne vardı?
Çorbadan başla su böreği, yaprak sarma, dolma, bamya
Dolma. Bak.
Has Konyalı yani.
hepsi vardı.
Bak su, yoğurt çorbası, arkasından su böreği, su böreği, sarma, lahana, nohut fas, nohut, doğru mu?
Su böreği. Bütün et, bütün et gelirdi. Bütün et gelirdi, bütün et.
Tüm, tümet, lopet, nohut kemikli olacak.
Bütün et.
Abi.
En son kapanış el, el bak, baklava, sarma baklava, doğru mu?
Evet, menü bu olurdu.
Davet de, davet böyle davet.
Eyvallah.
Ulan Süleyman acıktı Süleyman ya.
Davet öyle olurdu. Hayırlı Ramazanlarınız olsun.
Allah razı olsun size de hayırlı
Kemikli nohut, unutmayın.
Selam yolladık.
Ramazanlar.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Evet, devam edeceğiz gençlere.
Senin mi?
Evet. Hemen isim alalım.
Metin Berat.
Metin, hangi okuldasın?
Maraş Mustafa Kemal Ortaokulu.
Teyzemin torunu Metin.
Bizleri izliyor musunuz?
Evet, tabii ki de.
Harika. O zaman arka...
Metin oradan iki, iki tane Nestle çikolata ver, iki tane hadi.
Evet. Evet, sen de ismini alacağız.
Eymen Kozan.
Eymen, sen kendini tanıt biraz bize.
Ee, yaşım dokuz.
Eymen'e çikolata ver iki tane Nestle.
Evet.
Ee,
Hedefin ne ileride? Ne olmayı düşünüyorsun?
Doktor. Polis.
e, Çelik Kayalar'da bir çalışan olmak isterim.
Wow.
Abi bak düşün.
Bu adama ver lan çikolata ver, ver, ver.
<laughs> Çelik Kayalar'da.
Adam ver.
Bir çalışan olmak isterim.
Al sana.
Helal olsun.
Vallahi bak, bak.
Abi Konya'nın markası Çelik Kayalar, çocuklarda çak.
Al kardeşim. Adamsın sen şerefsiz ha. Sen...
Harikasın.
Bu adam ağırlık eder ya.
<laughs> Süper.
Yazın bu adamı bir tarafa.
Süper, süper. Büyüyünce gelsin.
<laughs> Evet.
Evet, kızımızı alalım, arka arkaya çocuklarla devam edelim.
Evet, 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 evet.
Sen kendini tanıt. Bayağıdır bekliyorsun, kusura bakma.
Ama kopya çekmek yok şimdi. Aynı.
Bazen oluyor böyle. Kendini tanıt. Adın ne?
Benim adım Şeyda Nur Ervan Şahin.
Şeyda Nur. Şeyda Nur.
Şeyden ona bebek alalım.
Hangi okuldasın?
Bebek, bebek ver bir tane de.
İhsan Özkaşıkçı İlkokulu.
İhsan Özkaşıkçı, o da bu bölgede.
Al bakalım.
Bir prenses geldi prensese.
Hadi bakalım, hadi.
İyi Ramazanlar.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Abla seni tanıyalım.
İyi günler Süleyman Bey.
Dilek Kavuncu.
Dilek, Dilek abla.
Kav Kavuncu.
Neresi? Konyalı mısın? Sen de yerlisin.
Yerlisiyim, evet. Evet.
Evet.
Zafer de Süleyman.
Zaferliyim.
Burası var ya.
Evet.
Hep Konya yerlisi.
Evet.
Zafer, Nalçacı'da yaşayanlar, Meram'da yaşayanlar değil mi?
Aynen.
Evet.
Burası çok güzel mahalle burası bir de.
Burada doğdum, burada büyüdüm. Evet, burada oturuyorum.
Evet.
Yıllardır burada, buralıyım yani.
Evet. Sahurda ne yiyeceğiz sizde?
Nebahat ablamı ver bakalım.
Sahurda kahvaltı genelde.
Genelde kahvaltı mı oluyor?
Evet, aynen.
Sahurda da kahvaltı.
Kahvaltıysa bir de çikolata verelim
Olsun diye,
Çikolata
hadi.
aynen öyle. Tamam,
da gider yani pidenin
Evet,
teşekkür ederim.
üzerine.
evet, hadi bak, aynen öyle.
Hayırlı Ramazanlar.
Aynen, çok teşekkür ederim. Hayırlı
Evet,
Çok teşekkür ederiz.
iftarlar.
evet, evet.
Bayağı bekleyen hanımefendi var burada.
Tamam, tamam.
Merhabalar.
Merhaba.
Böyle geldiniz. Bu bölgede mi oturuyoruz?
Evet.
Evet. Bir, nereliyiz peki?
Dur, üç alıp geleceğiz.
Ee, Cihanbeyliliyim.
Cihanbeyli'ne ne hediyesi gidiyor Ali abi?
Çikolata veriyoruz yan belli.
Hayırlı Ramazanlar. Abi merhaba.
İyi günler İsmail Bey.
Ee, iyisiniz inşallah.
İyi, hayırlı Ramazanlar.
Bir görelim ne aldın? Abi çocuklara çikolata
Evet.
Evet, gofret almış.
almış, gofret almış. Evet.
Nerelisin dayı sen?
Kadının
Adnan.
Kadın kadın da
Kolu kolu. Kolu kısa ya ver. Kolu kısa mı?
Yağlıca.
Yağlıca, Yağlıca'ya da gitti.
Yağlıca, evet. Hediye, evet.
Aileyi bir tanıyalım.
Evet hocam.
Tamam.
İsim nedir?
Betül Tekin.
Betül Hanım, nereliyiz?
Konyalıyız.
Nasıl gidiyor Ramazan?
İyi Allah'a şükür.
İyi mi?
İyi.
Az kaldı şöyle iftara.
Evet, yarıya gel.
Sen nerelisin?
Konya.
Konya, ver abi.
Konya'nın neresi?
Meram, harika. Bu Galatasaray forması giymiş abi, olacak ama ilk takım Konyaspor.
Annesi kahve ver annesini. Al abi şundan.
Harika. Peki.
Al abla şimdi kahve takımı sana.
İlki Konya.
Zaten ilki Konya tişört olabilir diyor gönüllerde.
Süleyman.
Şimdi hanımefendiyle biz yirmi yıl önce kızı vardı.
Evet.
Kızımızın adı neydi?
Hatice.
Hatice bizim bu programların şeyiydi, prensesiydi. Şu kadardı.
Öyle mi?
Şimdi üniversiteli oldu.
Ha. Ha. Tamam, eski yani.
yirmi yıldır da ara ara görüşüyoruz
Tamam.
Aynen, aynen.
böyle. Ne yapıyor şimdi prenses?
İyi, e, okula hazırlanıyor ama şimdi kafede çalışıyor aynen.
Başarılar. Bizi izliyor, başarılar diliyoruz.
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Siz nereliydiniz?
Ben Konyalıyım.
Konya. Konya'dan böyle her yere herkese selam.
Herkese selamlar.
Ne hediyesi geliyor?
İçecek sesi geliyor.
Oo, tam yemekten sonra.
Evet.
Teşekkür ederim.
Selamlar, çok teşekkür ediyorum.
Herkese selamlar.
Mustafa'ya da selamlar. Mustafa'ya da gidiyor.
Aleyküm selam.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Çok sağ olun.
Buradayız. Sizi tanıyalım.
Ayşe Ceylan.
Ayşe Hoca Konyalı mısınız?
Derbent.
Abi öyle beklediler ki seni, saat oldu yani, iki saat oldu yani.
Derbent.
O yüzden ne yapsan da haklarını ödeyemeyiz.
Abi tek tek gideceğiz ki herkesle konuşacağız Süleyman'cığım.
Herkese konuşacağız.
Herkesle konuşacağız.
Hemen devam ediyoruz hemen.
Evet. Ayşenur değil mi?
Ceylan. Evet.
Ceylan'a bir hediye ver.
Sümeyye Acar.
Tamam.
Evet, Sümeyye hediye verelim.
Ver. Evet buradayız, buradayız.
Sümeyye Hanım buyurun, teşekkür ederiz.
Annesi de burada Süleyman'ın. Evet buradayız.
Hayırlı Ramazanlar. Abla da böyle baktı böyle alışveriş. Bu gofret niye çok gidiyor?
Abicim bu gofret günlük gelir bize. Bak bu gofret var ya bizim Çelik Kayalar'da günlük gelir, taze gelir.
Gösteriyoruz.
Her gün gelir ve çıtır çıtır, doğru mu ablacığım?
Bak sepetlerde görüyorum.
Bak. Aa evet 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 evet.
Alışveriş ya programımızın adı.
evet.
Bir sizden bir sahur menüsü alsak. Ne yiyeceğiz?
Kahvaltı yiyoruz biz genelde.
Siz de kahvaltı. Abi hep kahvaltı diyorlar.
Abla
Eskiden börek çörek yağlama dedin.
Ablam şöyle kahvaltı mı?
Yok abi yağlama.
Kahvaltı.
Kahvaltı.
Ya yağlama yapacaksın, katmer yapacaksın, su, saç böreği yapacaksın.
Yaparız, mayalı yaparım.
Doğru mu dayı? Sen nerelisin?
O, bu, bu kesimde bekliyor abi o kesimde.
Ovalı mısın?
Ben sen boş ver.
Eyvallah.
Vallahi billahi sen duvarcı mısın Duda?
Has kahve mi geldi?
Aslı tabii tanıyorum da sen de.
İyi Ramazanlar. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Oo.
Hayır.
Sağ olun. Evet gençleri. O takım da orada vallahi.
Biraz sonra gel yanıma gel.
Erkekler orada, burada bekleyenler. İsim alıyoruz.
Gel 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 gel.
Hasan Menekşe.
Hasan sen neredesin? Okul falan.
Konya Meslek ve Teknik Anadolu.
Ne düşünüyorsun ileride şöyle?
Valla şu an makine mühendisi.
İnşallah olursun. İyi bir usta da olursun inşallah.
İnşallah. Aynen.
Makine mühendisi. Paşam teşekkür ederiz.
Vallahi iyiyim benim babam, sen nasılsın?
Evet.
Allah Allah.
Geliyor.
Abi nereli? Hadi tahmin et.
Abi bu adam Kars'tan yedi kuşak
He Kars'lıyım. Biz otuz senelik arkadaşım ben.
Kaç?
otuz senelik.
otuz senelik.
Abi nasıl olur ya?
Tabii canım.
Babacım biz pazarcılık zamanından biz Konya'da yetiştik.
Pazarcılık zamanında. Ya.
Konya'ya aşığız.
Olay budur.
otuz yıllık Karslı babam, Karslı.
Abi de ne iş yapıyor abi?
Benim babam inşaat, fayans şurası
Fayasçıyım, inşaatçıyım.
Aa ustalar.
inşaatçı. Abi havalanı gibi.
Evet. Evet, ne veriyorsun? Aa, bu olmaz o zaman. Şimdi krem verecektim de.
<laughs>
Ne diyor abi? Heh.
Pazarcılık yaparken bu insanı tanırdım ben.
Abi.
Fakir, fakir de bu hale gelmiş.
He.
Aa işte çalışınca çalışınca veriyor Allah.
Bak ha. Adamın kralı dayım be.
Ya abi ekmeğini de yedik yani hakikaten
Allah.
Tabi.
yalan yok yani.
Geçen yıl seksen beş demiş, bu yıl seksen altıdayım diyor.
Abi maşallah var ya dayım şuna bak dipçik gibi vallahi.
Her yıl. İyi, daha iyi bak şu an daha iyi gördüm.
Sahi mi?
Süleyman.
Bunun sırrı ne?
Dipçik gibi dayım.
Abi öyle.
Sırrı bak.
Bak abi senin gibi.
Çelik Kayalar.
Çelik Kayalar'dan gıdanı alırsan,
Çelikler.
Ha?
yersen ölmen.
Bitti.
Uzun yaşan. Haberin olsun bak.
Abo işin sırrını da aldık, bu iş tamam.
Hepsi natürel gıda. Abi.
<laughs> Abi diyor zaten.
Abi müşteri söylüyor, ben söylemiyorum ki.
Ha tamam. Ve reklam reklam yapsa böyle olmaz.
Al sana bir de bir de çikolata vereyim hadi.
Olmaz.
Gerçek bu.
Çünkü taze. Evet, şu ürünler taze yani. Domatesler, şeyler.
Muzda, muzda şu muz var ya, muzda çikolatayı sür şöyle.
Çiğli.
Ilgın aşağı çiğ mi yukarı çiğ mi?
Aşağı aşağı Çiğli.
Aşağı çiğ.
Aşağı çiğ. Yoğurt yapan mı köyde?
Yaparız.
Tam yağlı yoğurt.
Tam yağlı.
Keselere basıyor çuvallara.
Tabii tabii.
Öyle mi? Şimdi yapıyor musun şimdi?
Yok, buradayım.
Eskiden değil mi? Eskiden Çiğil'de yoğurt vardı, çuvalda, kesede peynirleri vardı.
Peynir, peynir.
Ben oradan tereyağları vardı. Çok güzeldi. Ver hediye.
Karaman bölgesinde de ve toprağın altında buzdolabı sistemi kurmuşlardı.
Ya.
Yoğurdu moğurdu değil mi?
Fatma Zehra Karaçiftçi.
Fatma Hanım Konyalı mısınız?
Konyalıyım.
Konyalısınız.
Yerlisi.
Öğrenci misiniz, çalışıyor musunuz?
Öğrenciyim şu an.
Nerede okuyorsunuz?
E, mezun olacağım inşallah. Daha var.
Çalsın telefon, önemli değil, çalsın. Relax, burası sorun yok.
Nerede mezun olacaksın?
Hangi bölüm?
Anadolu Üniversitesi'nde Eskişehir.
İnşallah.
Eskişehir, açık öğretimde okuyorsunuz.
Açık öğretimde okuyorum.
Açık, hangi bölüm okuyorsunuz?
Halkla ilişkiler.
Halkla ilişkiler, çok güzel, çok güzel.
Güzel. Mezun oldum Ali Bey bul.
Evet, ee, evet, mezun olun.
Konya'da değil mi?
Sizi tanıyoruz zaten. Muzaffer Bey'i bilirdik. Hacı teyzeyi bilirdik.
Muzaffer amcayı
Öyle mi? He, tamam, siz şampuan, siz Konya neresiniz, neresiniz
Tamam.
Ben Azerbaycanlıyım.
siz? He.
Baban iyi bilir, annen iyi bilir. Çok çok iyi tanırım.
Öyle mi? He, maşallah.
Bildiniz mi?
Abi.
Hepimiz kardeşiz.
Kardeşiz bu öfkenin.
<laughs>
Aynen öyle.
Biraz tanıyalım o zaman sizi.
Evet.
Tamam.
Siz tam nerelisiniz? Azerbaycan.
Evet.
Neresi?
Gence.
Gence'de.
Genceliyim.
Evet.
Kaç çocuk var?
Ee, bir oğlum var Azerbaycan'da, bir kızım var yanımda. Ha, Muzaffer amcayı rahmetliyi çok iyi bilirim.
Maşallah. Beyefendi. Beyefendi.
Ayrıyız.
Ayrıyız.
Ayrısınız çocuklarla.
Böyle kızımla beraber.
Böyle renkli renkli çakır gözler, mavi gözler ailemiz maşallah.
Evet, tamam tamam. Azerbaycan gene de öyle.
Yönetmenim hediye verelim. Ne vereceksin ailemize?
Verdik. Verdik, verdik.
Hediye verdik mi?
Tamam.
Ha, hediye verdik.
Tamam.
Ali abi sendeyiz. Sağ olun.
Merhabalar.
Rümeysa ismim.
Rüveyda.
Rümeysa.
Rümeysa Hanım. Nerelisiniz?
Buralıyım.
Buralı mısınız? Ramazan nasıl geçiyor?
Şükür elhamdülillah.
Bugün ne var iftarda?
Ee, kuru fasulye.
Aa, seversin soğanlı.
Oo. Kuru fasulye, pilav, soğan da kıracaksın üzerine.
Pilav. Başka hiçbir şey arama abi.
Başka hiçbir şey gerek yok.
Ölmezsin zaten. Onları.
Bunu, bunu kim verdi bana?
Evet yönetmenimiz.
Aa, ben sana erişte vereyim. Hadi bakalım.
Erişte de olur yani.
Erişte hadi.
İyi Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Harikasınız.
Ablacığım gel.
Merhaba Ali abi, sağ olun.
Merhabalar. Sağ olun, nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür.
Sizi tanıyalım.
İsmim Fadime Ana, Çumralıyım.
Cumalısın. Oo iyi.
Çelik Kayaları da çok seviyoruz.
Sağ olun. Biz de seviyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet, hediye ne geldi ailemize?
Şey,
Biraz daha arkaya gidelim.
çikolata ver bir tane. Dur.
Evet, hediyeler maşallah.
Konuşmak.
Öyle mi? Ha, ha, çikolata mı? Ha, tamam.
Teşekkür ederim.
İyi Ramazanlar diliyoruz ailemize.
Sen dur. Gel bir dakika dur dur bir dakika.
Hoppa!
Şapkayı çıkartalım.
Evet, hafif serin.
Senin ismin ne?
Hı?
İsmin ne?
Umut Bakır.
Mu?
U- Umut.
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 Umut getiriyor. Umut. Umut sen nerede okuyorsun?
Umut'a da ayrıca evet.
Ee, şey Barbaros İlkokulu.
Şurada hemen hemen şurada köşede.
Barbaros'ta yakın.
İyi, söylemek istediğin var mı Umut başka bir şey?
Yok.
Herkese iyi Ramazanlar de. Hayırlı Ramazanlar de.
Ee,
Utanma, rahat ol ya.
Şey, hayırlı Ramazanlar.
Tamam, el salla şu kameraya bir de.
Harikasınız. Teşekkür ederiz.
Seni seviyoruz Umut. Teyzem nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ne yaptın? Alışveriş mi yaptın?
Evet.
Ne aldın?
Aldım bir şeyler.
Akşama ne var yemekte bugün?
Kuru fasulye, pilav, çorba.
Kuru fasulye, pilav, çorba.
Oh ne güzel. Ailemiz yanımızda.
Evet, yanımızda.
Çoluk çocuk.
Turşu var mı turşu?
Var.
Öyle, kendin kur turşu.
Evet.
Kendin kuru değil mi?
Evet.
Yeri domatesi.
Aynen öyle.
Aa, yeni domates turşusu da tercihim yani.
Abi turşu bak bugün hava çok soğuk ya. Bugün kuru fasulye turşu var ya on numara lira.
Kesinlikle katılıyorum ben de.
Üzerine, üzerine bir de soda, limonata, meyve suyu verelim.
Afiyet olsun.
Al bakalım.
Devamlı gelen abilerimizden maşallah.
Evet, evet, evet.
Aynen öyle.
Hayır.
Biz zaten anıt tarafında oturduğumuz için, yakın olduğumuz için bugün alışverişi.
Bu Zafer çocuğu.
Zafer.
Evet Zafer.
Zafer çocuğu değil mi?
Eyvallah, eyvallah.
Aynen aynen aynen.
Kuaför abimiz.
Zafer de büyümüş.
Evet evet kuaför.
Abi baksana belli ya.
Kuaför.
Kuaför Erol.
Bu adam Zafer, Zafer Erol, Zafer çocuğu diyor.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Evet.
Evet, tamam hadi.
Şimdi devam edelim. Neslihan.
Neslihan Hanım bugün Zafer Şubemizin aşçısı. Bizim otuz şubede aşçımız var. Her şubede.
İnanılmaz.
Özel yemekler çıkar tüm çalışanlarımıza. Bugün Neslihan Hanım söylesin ne olduğu yemeği.
Etli bezelye, patatesli yemeğimiz var, pilav, e, kadayıf tatlımız, salata, kolamız var.
Kola var.
E, aa, bak kadayıf var, pilav var, etli bezelye var, kola var, salata var. Bir de çikolata olsun, evet. Ver bakalım. Bunda çikolata, kadayıf üzerine sürün bunda. Hep beraber yiyin.
Abi inanılmaz. Yani bazı kişiler bütün şubeye dağıtır o dağıtılan yemeklerden.
Hadi bakalım. Tabii. Yok, bizde öyle bir şey yok.
Helal olsun vallahi.
Bizim otuz şubemizde Çelik Kayalar'ın aşçımız var. Tüm her gün sıcak yemek çıkar.
Evet. Burada gençler alışverişte. Acaba gençler iyi akşamlar, iyi iftarlar.
Ablam tanıyalım burayı bir de.
Sağ olun abi.
Nasılsınız?
İyiyiz abi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ne alıyoruz inşallah?
Abi valla sahurluk zeytin aldım ben kendime.
Zeytin. A- arkadaşımız.
Oo. O da aynı şekilde.
Eyvallah. Nereliyiz?
Ben Hataylıyım aslen.
Hatay. Isparta. Ne, ne yapıyoruz burada?
Biz öğrenciyiz abi burada.
Hangi bölümde?
Havacılık yönetimi.
Havacılık yönetimi.
Havacılık.
İkiniz de havacı.
Kara, Karatay'da mısınız Karatay'da?
Bunlar havacı olacak.
Biz Necmettin Erbakan'dayız abi.
Orada havacılık var mı orada? Pilot pilot var mı?
Var abi, havacılık var.
Bu arkada. Memleketlere bir hemen se- selam yollayın, izlesinler bizleri, sizleri.
Aa, aileme buradan <laughs> selam yolluyorum o zaman.
İlk defa mı ayrıyız? Kaçıncı sınıf?
Yo, bayağı oldu. Beş yıl oldu.
Bayağı oldu.
Evet.
Sen sen nereye selam yolluyorsun?
Ben de buradan tüm Hatay'daki hemşerilerime selam yolluyorum.
Evet. Öğrenci arkadaşlara ver abi menü.
Geldi geldi.
Geldi mi? Oo Ali abi. Oo öğrencilere. Buyur kardeşim. Ayrı ayrı bir tane de öğre- diğer arkadaşa verelim. Hemen tanıyalım.
Ben Zeynep.
Zeynep.
Bozkırlıyım ben.
Bozkırlısınız.
Ee, bir buçuk yıldır burada çalışıyorum.
Nasıl gidiyor tempo?
Şükür iyi gidiyor. Yoğunluk aynen.
İyi gidiyor. Ali Bey'le ilgili ne diyor arkadaşların?
<laughs> Çok iyi ya.
Patronla ilgili.
Patronlarımızın hepsi çok iyi. Müdürlerimiz de çok iyi. Şeflerimiz de çok iyi. Şu ana kadar hiçbir şekilde hani e, bir şeyini görmedik.
Ya.
Abi bir buçuk yıl uzun bir süredir ve hepsi de iyi konuşması güzel.
Tabii. Evet evet tabii.
Bugün de yardımcı oldunuz.
Evet buradayız.
Çok teşekkür ederiz.
Leyla ben.
Evet Leyla.
Kasiyer şefiyim, Bozkırlıyım.
Abi benim aman uzak olayım ben kasadan. Vallahi açık verip dururdum askerde ya.
Niye?
Öldürdü beni ya. Yaşlandıran beni askeri oldu. Kısa altı ayda yaşlandırdı ya.
on yıldır bu mağazadayım. iki senedirden beri Çelikkayalar ailesindeyim.
Ya.
Harikasınız.
Evet.
Ne kadar güzel. Selam yollayalım sevenlerimize, ailemize.
Herkese Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Aileme de buradan selam gönderiyorum.
İftar sofrasında.
Ailem burada mı?
Ailem burada değil, yurtta kalıyorum ben.
Nerede? Öyle mi?
Öğrenciyken geldim buraya.
Aa,
Sen nerelisin?
Bozkırlıyım.
Ha Bozkır, sen burada kalıyor.
Evet.
yine yakın
Tamam.
Evet.
ama bak siz az daha dokunsak ağlayacak kızımız yani.
Ya.
Özledim. Her zaman ayrı geçiriyorum onlardan Ramazan.
Ali Bey size özel izin verecek, tamam mı?
Evet. <laughs> Tamam.
Benim komşudur bu komşu.
Maşallah ne güzel.
Komşu candır yan tarafta döner.
Abi tanıdık. Ha abi tanıdık. Bizi çağırdı değil mi iftara?
Dönerciyim ya, yanındaki dönerci.
Tabii iftara
Çağır
Çağırdın mı?
çağır. Tabii ya.
tabii, her zaman her zaman.
Ne yiyeceğiz?
Bu adamın ekmeği suyu içilir abicim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun, Ali Bey candır ya.
Bu adamın döneri çok güzeldir. Mükemmel döner yapıyor.
Allah razı olsun. Evet, Ali Bey bilir dönerimizi yer bilir.
Geçen sene burada döner yemiştik, almıştık ya hatırlarsan. Hatta bugün de alalım ha.
Evet.
Vallahi bugün de alalım ha.
Alalım bugün, evet işler biraz durgun ya, alalım yani.
Vallahi.
Evet.
Ha bugün
Böyle
Esnafa
bugün <laughs>
Ramazan, Ramazan ya, bir alalım yani.
Esnafa hayat olsun.
Bugün baba sen var ya bak dur hemen sayıyorum bak.
Tamam.
Bir, kameraman bir, iki, üç, dört, beş, beş kişilik paket yapalım bize.
Tamam abicim, hemen yapalım.
İşler durgunsa destekleyelim.
Destek abi, Allah razı olsun.
Ver bakalım.
Evet, destekliyoruz şöyle güzel bir
Çok teşekkür ederim.
Evet,
yap
Çelik Kayalar'a teşekkür ederim.
evet.
böyle, tamam mı?
Şöyle.
Allah razı olsun.
Evet, şimdi şefimizle birlikteyiz. Merhabalar. Hemen tanıyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz Süleyman. İsmim Halis Şahin.
Evet.
E, Zafer Şubesi e, şefiyim. Hoş geldiniz.
Eyvallah. Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Relax Matic sekiz kilogrammış.
Aynen sekiz kilogram. Şu anda yüz kırk dokuz doksan beş fiyatımız var.
Ali abi. Evet, yüz kırk dokuz doksan beşe Renax'ın çeşitleri var Ali abi.
Aynen.
Abi Renax yerli milli Konya'nın malı.
Bunu kullanalım. Ali abi şu Sofya'yı al abi.
Evet.
Ben sana atayım, sen ne yaparsın? Patron işte işinin başında arkadaşlar. Sofya havlu sekizli limon kokulu yetmiş dokuz doksan beşmiş, yorumunu almak istiyorum. yetmiş dokuz doksan beşe Sofya'nın limon kokulusu.
Bu üç katlı Süleyman'cığım bak. Yazıyor burada, baktım şöyle bir.
Onda dikkat etmek lazım.
Tabii iki katlısı yarı fiyatına.
Evet.
Üç katlı parfümlü bir de aynı zamanda ha.
Abi hemen kokusu geldi ya.
Çok güzel kokuyor valla.
Evet, limon kokusu geliyor.
Aynen.
Oo bedava fiyat.
Fiyatı?
yetmiş dokuz doksan beş.
Evet, onu da söyledik. Hemen şimdi çardak abi içtin mi? Çardak limonata tut
Abi Çardak biliyor.
Aynen.
Halis abi. Evet abi.
Çardak çok eski bir firma.
Evet.
O o mükemmel diyor, mükemmel.
Tavsiye ediyorum Ali Kaya. Evet. Çardak. Hem ekonomik, üç litre yanılmıyorsam ben de.
Bedava fiyatı.
Evet, çardak Ali Bey ısrarla öneriyor. Kullanın diyor. Fiyat.
Aynen fiyatı yirmi iki doksan beşe düştü.
Abi baksana şunun fiyatına.
yirmi iki doksan beş.
üç litre ya, su fiyatından bile ucuz.
Kardeşim üç litre limonata dök dök iç, dök dök iç.
üç litre limonata. Ali abi çardak kalitesi dedi, başka bir şey demedi. Peki Ülker Çoko Krem dört yüz gram kırk dört doksan beş öyle mi Halis abi?
Aynen. kırk dört doksan beşe düştü.
Gel abi yanıma. Abi şunu bir tut.
Çocuklarımız yesin diye
Tuttum kardeşim.
Ne diyorsun buna?
kırk dört doksan beş.
Kaç para fiyat Halis?
kırk dört doksan beş Ali abi.
kırk dört doksan abi a, dur çocuklara abi göreceğiz diyor Ali abi.
Abi açalım baba, neymiş? Biz dayın tanıttık ya, bu kaç gram bu?
dört yüz gram.
dört yüz gram çok, yüzde onu da bedavaymış abi.
Evet.
Evet geldim devam. Süt aç süt biraz önce önündeydi abi. yirmi dokuz.
doksan beş.
Abi süt
Tam yağlıdır aynı zamanda. Yarım yağlı değildir.
tam yağlı. Aa.
Aynen tam yağlı.
Tam yağlı
Evet.
Tam yağlı.
çiftlik sütü, çiftlik.
Abi yirmi dokuz doksan beş.
Kaç para?
Pötibör'de de fiyatımız hemen söylüyorum otuz dokuz doksan dokuz. Abi şuna bak ya.
Abi bunu ne yapacağım biliyor musun bunu?
yedi.
Bunu da asfalt yapacaksın, asfalt. Baba bunu iftardan sonra ne yapın biliyor musun?
Oo.
İkisi, lokumu, gömü, lokumu, Galatasaray lokumu çevirin. Bunu ikisini yapıştırın, asfalt olaraktan yiyin.
Evet, afiyet bal şeker olsun.
Yaptım. Doğru mu kardeşim?
Abi hiç vermedik. Knorr'da bir indirime giriyoruz.
Abi çorba.
Çorba çeşitleri var.
Evde çalışanlara bak.
Analı kızlı, mercimek on sekiz doksan dokuz.
Süleyman.
Oo, yoğurt.
Bu evde çalışanlara hızlı böyle evde var ya.
Evet.
Dök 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 karıştır çorba yap. Kaç para müdür?
Eyvallah.
on sekiz doksan dokuz Ali abi.
Bir tanesi.
Aynen.
Dört.
Bu dört kişilik çorba. Bir çorba altmış lira piyasada.
Dört.
yirmi lira, on sekiz lira ver. Bir, bir kaşık tereyağı, bir kaşık salça çevir.
dört kişi kullan.
İç çocuk cana. Dört kişi sofraya otur ye baba.
Ali Kaya, Süleyman Nerede ve Çelik Kayalar Kaya ve Restoran hesaplarını takip edin. Avantajlardan, kampanyalardan faydalanın.
Kapanış nerede yapıyoruz? Kapanışı.
Burada yapalım. Şimdi ustam e, tavukları getirdi hızlı bir şekilde hepimize.
Ustam komşu dönerci bugün bize tavuk ikram etti.
Evet.
Aynen öyle.
Öyle mi oldu? Para, para istemiyorsun değil mi?
Can feda size. Hayır, para istemiyorum. Kesinlikle.
Doğru söyle.
Esnafa her zaman destek var.
Gerçekten.
Allah razı olsun.
Gerçekten istemiyorum. Gerçekten istemiyorum.
Bu arada pilavın üstüne çalış çal, çalışanlara da e, pilavın üzerine tavuk döner yaptı.
Döner. Tavuk döner.
O da iyi oldu.
Onlara da göndereceğim. Kesinlikle.
Allah razı olsun.
Evet, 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 evet.
Baş tacı.
Arkadaşlar harikasın. Bir el sallayalım mı? Hayırlı iftarlar diyeceğiz. Bir, iki, üç.
Hayırlı iftarlar.
Hayır abi.
Ali abi ne diyeceksin?
Bugün Zafer Şubesi'nden, Konya'nın kalbinden herkese hayırlı Ramazanlar.
Zafer.
Bir programın sonuna geldik.
Evet.
Çok soğuk havada. Abi merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim.
Sen de bir hayırlı Ramazanlar de.
Hayırlı Ramazanlar.
Hadi çekimdeyiz şu an, canlı yayındayız.
Çekimdeyiz Kon T V'de.
Evet. Herkese hayırlı Ramazanlar. Yarın Havzan Şubesi'nde görüşmek üzere Meram'da.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Afiyet olsun. Rabbim kabul etsin inşallah.
Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Ali Kaya ve Süleyman Karaca ile Ramazan alışverişini sundu.